Arkadaşlar merhaba, ben Çetin Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Dostlar, yeni açılan 2 yıllık bölümler gençler. Sizler için arkadaşlar ben derledim. Bir 10-12 tane falan yazdım arkadaşlar. Kontenjanlarını da söyleyeceğim. Lütfen arkadaşlar bu bölümleri araştırınız. Arka yüz yazılım geliştirme 115 tane arkadaşlar kontenjan var. Bulut bilişim operatörü arkadaşlar 85 tane. Büyük veri analistliği 120 tane. Dijital dönüşüm elektroniği 145 tane. Hava aracı imalat teknolojileri 29, imalat yürütme sistemleri operatörlüğü 145, insansız araç teknikerliği 115, kenevir dokumacılığı 40, kurumsal bilişim uzmanlığı 60, otonom sistemler teknikerliği 115, oyun geliştirme ve programlama 120, ön yüz yazılım geliştirme arkadaşlar 175, robotik ve yapay zeka gençler 175, sualtı kaynak teknolojisi 45, yapay zeka operatörlüğü 90 arkadaşlar. Bunlar yeni açılan 2 yıllık bölümler gençler. Lütfen bu bölümleri araştırınız. Kontenjanlarını söyledim arkadaşlar. Bunlara göre tercih yapabilirsiniz. Haydi bir daha başlayalım. Arka yüz yazılım geliştirme, bulut bilişim operatörlüğü, büyük veri analistliği, dijital dönüşüm elektroniği, hava aracı imalat teknolojileri, imalat yürütme sistemleri operatörlüğü, insansız araç teknikerliği, kenevir dokumacılığı, kurumsal bilişim uzmanlığı, otonom sistemler teknikerliği, oyun geliştirme ve programlama, ön yüz yazılım geliştirme, robotik ve yapay zeka, sualtı kaynak teknolojisi, yapay zeka operatörü arkadaşlar. Bunlar da yeni açılan 2 yıllık bölümler. Görüşmek üzere.